Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle üslü ifadeler ve denklemlerden M E B test çözeceğiz. Biraz konu anlatımı gibi de olacak. Hemen başlayalım. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Bunları parantezden çıkarmamız lazım yani. Parantezden çıkarırken eğer üst çift, üst çiftse ve içerisi negatifse sayı pozitif olarak çıkıyor. Çünkü mesela düşünün, eksi eksi artı oluyordu ya bunları çarptığımızda, ya da eksi artı eksi oluyor. O zaman içerisi negatif ve üst tekse de negatif olarak çıkacak. Çünkü eksi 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 ya, şu ikisi artı oldu. Bir daha eksiyle çarptım. Eksi olacak. O yüzden negatif çıkacak. Şimdi yapalım. Eksi yirmi yedi olarak çıktı. Sonra artı bir olarak çıkacak. Çünkü üst çift ve içerisi negatif. Zaten ha bir de üstümüz sıfır olursa bir diye çıkıyor. Böyle kurallarımız var. Onları zamanı gelirse anlatırım. Ee, sonra eksi on altı diye çıkacak. Çünkü üzeri çift olsa da parantez içine değil eksi, o yüzden. Ve artı yirmi beş olacak. <laughs> Biraz yamuk yazdım ama neyse. Ee, sonra bunları topladığımızda ne oluyor? Eksi kırk iki artı yirmi beş daha eksi on yedi olacak cevabımız. Devam edelim. Ee, burada da ikinin kuvvetleri olarak yazıp küçültebiliriz bunları. iki üzeri iki üzeri eksi yedi çarpı iki üzeri dört çarpı iki üzeri beş üzeri üç. Bunlar aslında parantez içinde şöyle. Bölü iki üzeri altı çarpı iki üzeri üç üzeri üç iki üzeri altı, iki. O zaman bu ne olur şimdi? Şuraya geçelim. iki üzeri iki üzeri yedi eksi yedi. O zaman iki üzeri eksi on dört oluyor. Çarpı. Yani üstler böyle yan yana geldiği zaman onları çarpıyoruz. iki üzeri dört, iki üzeri on beş bölü iki üzeri altı, iki üzeri dokuz, iki üzeri eksi on iki eşittir. on dokuz eksi on dört ne yaptı? iki üzeri beş bölü alt tarafta on beş eksi on iki ne yaptı? üç. iki üzeri üç. O zaman cevap ne olacak? iki üzeri iki. Bölü, bölerken de üstleri çıkarıyoruz eğer taban aynıysa. iki üzeri iki de ne demek? dört demek. Yani cevabımız bu. Devam edelim. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu sefer de e, yani bizden şey düzeltmemizi bekliyor aslında. A üzeri eksi altı. Üst çiftmiş. O yüzden a üzeri dört diye bu çıkacak. Bu da eksi a üzeri beş diye. Bölü Eksi a üzeri eksi üç. Eksiler kafanızı karıştırmasın. Bu da a üzeri eksi iki diye. Ek, üssün eksi iki olması sadece e, sayı şey ifadeyi bir, bire böleceğiz demek yani aslında. Yani oradaki şeyin üssün kuvvetine böleceğimizi gösterir. Yani onun negatiflik gibi bir durumu yok pek. Devam edelim. Üstler, e, tabanlar aynısı, üstleri topluyoruz. Ne olacak o zaman? dokuz eksi altıdan e, üç olacak ama bakın orada eksi var fark ettiyseniz. O yüzden eksi a olacak. Üzeri üç bölü. Aşağıda da eksi a var. Eksi a oldu o yüzden. Bir tane eksi olduğu için. Ve eksi beş oldu topladığımda. Şimdi eksi eksi ne oldu? Artı. O yüzden a'yı bir yazıyorum. Bölerken üstleri çıkarıyordum. üç eksi eksi beş oldu. Yani üç artı beş oldu. O yüzden sekiz olacak. Cevabımız a artı sekiz. Devam edelim. İşleminin sonucu kaçtır? Bu sefer paranteze alalım biz bunları. iki üzeri x artı dört mesela aslında iki üzeri x çarpı iki üzeri dört değil midir? Çünkü tabanlar aynı olduğu zaman üstleri topluyorduk. Hepsini böyle düşünürsek üst taraf üst tarafı iki üzeri x parantezine alayım. iki üzeri dört artı iki üzeri üç artı iki üzeri iki olur. Alt tarafı da şimdi paranteze alacağım. iki üzeri x çarpı iki üzeri eksi iki çarpı iki üzeri eksi üç çarpı iki üzeri eksi dört. Parantezi kapat <laughs> kapatayım. Eşittir diyeceğiz şimdi. Bunları yapalım. X'ler birbirini götürecek. iki x'ler şuradaki. iki x birbirini götürecek. Sonra ne kaldı? iki üzeri dört nedir? on altı artı sekiz artı dört bölü burası ben çarpı yazmışım. Bu çarpı değil bu arada. Şunlar artı. Devam edeyim. Ne olacak alt taraf? bir bölü bir bölü dört artı bir bölü sekiz artı bir bölü on altı. Şimdi bunları şurada yapalım. Ne oldu o zaman? yirmi sekiz bölü bunların paydalarını eşitlersek ne olacak? Şunu dört, dört ile genişletelim. Bunu iki ile genişletelim. O zaman şuraya yazalım. dört, iki, bir daha üstleri genişlettiğimizde yedi olacak. yedi bölü on altı. O da eşittir diyoruz. yirmi sekiz çarpı. Birinciyi tutuyorum, ikinci ters çevirip çarpıyorum ya. O yüzden yedi bölü on altı olacak. O da eşittir. Şu x'i sadeleşecek. dört çarpı on altı olacak. O da altmış dört. Evet, cevabımız bu. Devam edelim.
Yine parantez işlemi yapacağımızı anladım ben mesela. on beş üzeri x aslında ne demek? beş üzeri x çarpı üç üzeri x demek. Neden? Çünkü eğer üstler aynıysa tabanları çarpabiliyoruz. Böyle bir özelliğimiz var. Şimdi buna göre devam edelim. Ee, üssü böyle ayırsak hep ve alt tarafı şöyle yazalım. Bunu direkt ben şurayı bir sileyim hatta. beş üzeri x çarpı üç üzeri x artı beş üzeri x çarpı. Evet, bu kadar. Sonra bölü üç üzeri x'ten beş tane var. O zaman yukarıyı düzenlersem üç üzeri x parantezini alayım. üç üzeri x çarpı beş üzeri x çarpı üç değil midir? Evet. Bölü üç üzeri x çarpı beş. Şu üçler bir sadeleşsin. Şurası sadeleşecek. Sonra beş üzeri x çarpı üç bölü beş kaldı. Bunu da şurada yapalım. Bölü beş. Bu da eşitmiş üç yüz yetmiş beşe. O zaman ne deriz aslında? Ee, beşe böldüysek o tarafı, diğer tarafı beşe çarpalım, o taraf gitsin. beş x çarpı üç eşittir üç yüz yetmiş beş çarpı beş oldu. Ee, üç yüz yetmiş beşi üçe böleyim. Kaç olacak? yüz yirmi beş. yüz yirmi beş çarpı beşmiş. beş x. O zaman yüz yirmi beş beşin kaçıncı kuvveti? Üçüncü kuvveti. Bir tane daha beş var. beş üzeri dört olacak. O da beş, yani x dört demek aslında. Cevabımız dört. Olduğuna göre iki üzeri x eksi dört değeri kaçtır? Şimdi burada on ikiyi açalım. on iki x eksi iki eşittir. Ee, ne olacak? altı x eksi iki çarpı iki x eksi iki değil midir? Evet. O zaman devam edelim. altı x çarpı altı eksi iki çarpı iki x çarpı iki eksi iki. Bu da ne oldu? Şimdi devam edelim. Kafamız karışmasın. Bu da aslında ne o zaman? altı x çarpı altı değil midir? Üstleri toplayacağımız için x artı bir olacak. Şimdi ben buradaki altı x ile şuradaki altı x'i sadeleştirdim. O zaman elimde ne kaldı? Bir de şuradaki altı ile de buradaki bunu sadeleştireceğim. Ee, yani altı eksi üç oldu. O zaman iki x eksi iki altı üzeri üç diye geçti karşıya. O zaman bu ne olacak?
altı üzeri üç aslında ne demek? Şuraya onu da yazayım. iki üzeri üç çarpı üç üzeri üç demek, değil mi? Tabanları, üstleri aynı olduğu için topluyorum. O zaman iki üzeri x eksi iki aslında şöyle iki üzeri iki çarpı iki çarpı üç üzeri üç demek. Şuradaki ikiyi öbür tarafla sadeleştireceğim. iki x eksi dört olacak. O da iki çarpı üç üzeri üçe eşit olacak. O da ne demek? yirmi yedi çarpı ikiden elli dört demek. Devam edelim. Olduğuna göre x kaçtır? Şimdi bunları bir düzeltelim. elli iki bölü iki, elli dört bölü iki ne demek? yirmi yedi x artı dört eşittir bir bölü dokuz. O da ne demek aslında? üç, pardon. üç eksi iki üzeri x eksi ikiymiş. Şimdi bunları düzenlersek üç üzeri üç eksi dört. O zaman bu ne oldu? üç üzeri üç x eksi artı on iki oldu. Şu tarafta, yani şu, şu taraf üç üzeri eksi ikiymiş ya. üç üzeri eksi iki x artı dört oldu. Şu ikisi birbirine eşit olacak. O zaman tabanlar aynıysa üstler birbirine eşittir diyorum bu eşitlikte. O zaman eksi iki x artı dört eşittir üç x artı on iki çıkıyor bize. Bu işlemi de yaparsak ikiyi karşıya atalım, on ikiyi bu tarafa atalım. Eksi sekiz eşittir beş x oluyor. O zaman x de ne olur? X'i yalnız bırakmak için beşi öbür tarafa atıyorum. Eksi sekiz bölü beş olacak x. Eksi sekiz bölü beş. Yani şurası. Devam edelim. Denklemin gerçek sayı kümesindeki çözüm kümesi kaç elemanlarıdır? Burada şöyle ki üç tane şansımız var. X üzeri sıfır bir olabilir. Eksi bir üzeri iki k bir olabilir. Ve bir üzeri k bir olabilir. üç tane şansımız var. Deneyelim. Üssün sıfır olduğunu bulabilmek için x ne olur? üç olur. üçün karesi dokuz, eksi dokuz sıfır oldu. altı ne oldu? Yani taban. altı eksi üçten üç oldu. üç üzeri sıfır sıfır oldu. X üç olabilir. Bu doğru. Ee, a, tabanın eksi bir olup üssün çift olmasını istiyoruz. bir çıkabilmesi için. O zaman ne yapacağız? Eksi bir olması için iki x'in iki olması lazım. Yani x bir olacak. X bir oldu. Ee, o zaman bir eksi dokuzdan eksi sekiz gelecek. Üst, üssümüz çift. O zaman doğru oldu. Yani x X bir iken bu da doğru oldu. Devam edeyim. bir ve üzerinin k olmasını istiyorum. bir olması için ne olacak? X'in iki olması lazım. dört eksi üçten bir oldu. iki, ikinin ikinci kuvveti dört eksi dokuzdan da beş oldu. Yine oldu. Yani x iki iken bu yine oldu. Ha, bir de şöyle bir durumumuz var. Eğer x eksi üç olsa eksi altı eksi üçten eksi dokuz olacak taban. Üstümüzde ne olacak? Eksi üç. Ama üst çift olduğu için yine dokuz olacak ve dokuz eksi dokuzdan sıfır, ge- sıfır gelecek. Yani yine bir olacak. Şöyle olacak. O yüzden üssü eksi yani x'i eksi üç diye de düşünebiliriz. Yani toplam dört tane elemanımız olacak çözüm kümesinde. Sıfırdan farklı tam sayılarmış. X'in alabileceği değerler. Şurada şurada iki y ya. Biz yan tarafı da iki y yapalım. Tabanları eşitleyelim. O zaman iki y yapabilmek için ne yaparım? on üzeri iki üzeri y diye yazarım. on üzeri iki çünkü yüz demek ki o zaman bu şey olur. on üzeri iki y demek olur. Yani ne oldu? X artı iki üzeri iki y eşittir on üzeri iki y. Evet, üstlerimiz aynıysa tabanlarımız birbirine eşitti. O zaman x artı iki on sa x ne olur? sekiz. X bir de eksi on iki olabilir. Bunu mutlak değermiş gibi düşünürsek eksi on iki artı iki on olacak. Üstümüz çift olduğu için bu yine on diye çıkacak. Yani pozitif çıkacak. Doğru yapmış oluyoruz. Eksi on iki artı sekiz de eksi dört olacağı için cevabımız eksi dört. Devam edelim. X ve Y birer tam sayıymış olduğuna göre x hmm, bunların kare farkı kaçtır? Şimdi bu iki sayının bu şekilde birbirine eşit olabilmesi için tek seçeneğimiz ikisinin de üstünün sıfır olması. Yani üç x artı y eksi dört eşittir sıfır ve iki x eksi y eksi altı eşittir sıfır. Şimdi o zaman burası ne olacak? üç x artı y üç x artı y y dört olacak. iki x eksi y altı olacak. Bu ikisini alt alta toplarsak y'leri götürmüş oluruz ya. Böyle bir özelliğimiz de var. Yani bunları denklemlerde gördük zaten. İkisini alt alta toplayarak y'leri götürebiliriz ve x'lerin değerini bulabiliriz. Yani şurası şey bu arada eşittir burası. Ve orası altı yanlışlıkla oldu az önce. beş x o zaman eşittir on olur. Şurası altı idi ya. Burası altı.
on olacak. O zaman x buradan ne gelir? iki. Şimdi x'in iki olduğu, x iki olduğu zaman burayı yerine yerleştirelim. Hatta şurada. üç x artı y dört ya. X iki olduğu zaman altı artı y dört olacak. O zaman y eksi iki olacak. X kare eksi y kareyi soruyor bana. X iki idi gördüğünüz gibi. ikinin karesi dört eksi y'nin karesi de dört. O yüzden cevabımız sıfır. Devam edelim. X, Y, Z birer gerçek sayıdır. Olduğuna göre X, Y, Z kaçtır? Şimdi burada şöyle düşüneceğiz. Ben üç gördüğüm yere iki üzeri x yazacağım. beş gördüğüm yere birazdan bir şey yazacağım mesela. Ona göre ilerleyeceğiz. iki üzeri x üç ise üç üzeri y. Ben üç gördüğüm yere iki, iki üzeri x yazacağım. Yani üç üzeri y aslında iki üzeri x üzeri y demektir. Böyle düşünürsem iki üzeri x y yirmi beşe eşit oluyor. Yani beşin ikinci kuvvetine. Bu bir aklımızda dursun. Ee, ben beşi yalnız bırakmak istiyorsam, çünkü beşin yerine yazacağım ya bir şeyler. beşi yalnız bırakmak istiyorum. O zaman üst, üstünü götüreyim. Yani iki tarafının üstünü de ikiye böleyim. Yani iki üzeri x y bölü iki eşittir beş yapalım diyorum. Çünkü burayı ikiye böldüğümüzde iki gitti ya buradan. Ee, orayı da ikiye böldük. Yani beş gördüğümüz yere iki üzeri x y bölü iki yazacağım. Şurası z değil iki. Ona dikkat edelim. Ee, iki üzeri x y bölü iki üzeri z altmış dörde eşitmiş. Yani bunları biz çarparsak ne olacak? iki üzeri eşittir. altmış dört ikinin kaçıncı kuvveti? altıncı kuvveti. iki üzeri altı diyorum. O zaman tabanlarım aynı. Üstlerim de birbirine aynı olmak zorunda. X, şuraya yazayım. X, Y, Z bölü iki eşittir altı diyorum. X, Y, Z eşittir on iki oluyor. Bu ikiyi şuraya çarpma şeklinde getirdiğimiz için. X, Y, Z on ikiye eşitmiş. Olduğuna göre B üzeri A kaçtır? Şimdi dokuz üzeri B aslında üç üzeri iki üzeri B değil midir? O zaman üç üzeri iki B oluyor. Şimdi bunları alt alta toplayacağız biz. iki üzeri A artı bir artı dokuz, dokuz yazmayalım. üç üzeri iki B eşittir otuz beşmiş. iki üzeri A artı iki eksi üç üzeri iki B eşittir altmış birmiş. O zaman üç üzeri ikilerimiz gidecek. üç üzeri iki B'lerimiz ne olacak? iki üzeri A artı bir artı iki üzeri A artı iki eşittir.
Ne olacak? altmış bir artı otuz beş olacak. Yani doksan altı. Bu aslında şey demek değil mi? iki üzeri a çarpı iki artı iki üzeri a çarpı iki üzeri iki demek. Bunu iki üzeri a parantezine aldığımızda iki çarpı iki üzeri iki çarpı değil artı olacak burası. O da ne olacak yani? iki üzeri a çarpı altı olacak. doksan altıya eşitmiş. O zaman altıya bölünce ne olacak? iki üzeri a eşittir on altı. A buradan dört geliyor. A'mız cepte. B'yi nasıl bulacağız? A'yı yerleştirelim. dört artı birden otuz iki. otuz iki artı kaç? otuz beş olur. üç. Yani üç üzeri iki B'nin üç olması lazım. O zaman B bir bölü iki olacak. B de bir bölü iki. Bize ne soruyor? B, B üzeri A'yı soruyor. Yani iki, bir bölü iki üzeri dört. O da ne olacak? bir bölü on altı. Cevabımız bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.